Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi şükür ben iyiyim arkadaşlar. Biraz hastaydım. Perşembeden hani video çekmeli kaç ay, yani kaç gün oldu bilmiyorum ama bugün yeni videoya başlayalım dedim. Bugün iki tane yeni video yükleyeceğiz. Allah izin verirse. Evet, bugün biraz nelerden bahsedeceğiz? Kendimden bahsedeceğim. Günlük ne yapıyoruz, ne diyoruz? Ee, başka nelerden bahsedeceğiz? Çok şey bahsedeceğiz, çok. Arkadaşlar, trompet nedir? Ve ne zaman çalınmıştır, yani hangi yerlerde çalınmıştır? Arkadaşlar, trompet mehterin vazgeçilmez enstrümanıdır. Çünkü trompet orada en güçlü enstrümandır. Saksafon, klarnet bunlar da onun diğer arkadaşlardır. Arkadaşlar, mehter takımında neler var? Biraz onlardan bahsedelim. Üflemeli çalgılar, ee, trompet, zurna, ondan sonra cığıma, davul, köz, nakare, zil. Bunlar olur arkadaşlar genelde. De davul olur. Evet, böyle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya Ayhan abim.
Hayırdır ana, kim arıyor?
Topla yok mu topla?
Toplu gitti.
Nereye gitti?
Araba şey Ahmet'e götürdü.
Babam şeye götürdü.
Çarşıya gitti.
Aa, Ahmet abi de yok.
Ahmet abi yok.
Adem de yok.
Yok.
Şey var, Yücel abi var.
Yücel ağa var yani.
Evet.
Şu kovada seninle sana emanetmiş ha. A- atayım mı çöpe?
Bir de götürelim. Abi, götürür lazım da olur.
Evet arkadaşlar, biraz daha trompetten devam edeceğiz bahsetmeye. Trompet mehterde, bandoda, eski askeri bandolarda ya da büyük on altı yirmi kişilik mehter takımlarında kullanılır. Hayatımda hiç trompet gördün mü? Evet, gördüm tabi. Ee, mehter takımı videoları var kanalımda, belki orada trompet zurna görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, böyle.
Buyur Ayhan abi.
Patron diyelim, değil mi?
Ee? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.